Sen de bir benzetme yaptıydın. Bu istasyon için. Dur bakayım neydi? Ha. Çölün ortasına demirlemiş bir gemi. Güzel laf. Palamarını çözmek de mümkün değil. Tecrübeyle sabit, öyle mi?
Hey! Kimse yok mu orada?
Eyvah! Basıldık galiba.
Çekil pencerenin önünden!
Kimse yok mu?
Bir atlı, sabahın bu vaktinde.
Git bir bak bakalım. Korkma, git bak. Korkma. Arkadan vurmam.
Vuramazsın ki zaten. Tabancanda fişek yok.
Hey! Kimse yok mu?
Geldim hemşerim, geldim!
Bu kez ikinizi de sağ bırakmayacağımdan korkuyordun demek.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nereden gelip nereye gidiş hemşerim?
Memlekete gidiyorum. Geceleyin de yol alırsam gün doğmadan ulaşırım dedim. Velakin beygirin bir ayağı aksadığından
İçeri gel, biraz ısın hele.
önce hayvanın çulunu atayım da sırtına.
Ben beygiri ambara çekerim. Dışarıdan sıcaktır ne de olsa. Az biraz samanımız da var.
Ne zahmet.
Yok canım, ona da sıvışma vesilesi olur, kötü mü?
Ne gibi?
Yok bir şey, öyle aramızda latife.
Sağ ol. Sağ ol öyleyse. Kusura kalma bacım. Sabahın bu vaktinde
Estağfurullah.
Ee, bir sabah çorbası içeriz birlikte, ha?
şu yamçıyı çıkarayım da.
Kimin nesi bu herif?
Çorbayı ısıtsın. Askersin anlaşılan.
Askeriz evet.
İzinli misin şimdi?
Sıla'ya gidiyoruz hani. Sekiz günlük izin pusulam var.
Hangi köydensin?
Sekiz çakallardan. Buraya atla bilemedin dört saat.
Şu Hanife'nin köyünden.
Bakkal Mehmet'in karısı Hanife mi?
Öyle olacak, tanır mısın?
Bakkal Mehmet tanımayan mı var?
Ya, çok meşhur adam demek.
Seferberlik içinde değirmen işletirdi. Denizde kum, onda paradır. Velakin Hazreti Süleyman'a kalmamış bu dünya. Kanını iliğini kuruttuydu köylünün. Şimdi duyuldu ki çete kurup düşmanla birlik davranıyormuş.
Ya. Kim söyledi Bakkal Mehmet'in gavurla işbirliği ettiğini? Sen de dinle.
Herkes köye varır varmaz sorguya çekeceğim. Askere alınan fakir fukaranın çiftine çubuğuna el koy, hem de düşmanla birlik ol.
Senin Hanife'nin kocası.
Bu kadarını yanına komazlar adamın.
Demek böylesine kötü bir adam bu Mehmet Efendi.
Efendilik onun neyine bacım? Tövbe! Kötünün domuzu. Köy halkını bir kurtarsam elinden dünyanın duasını alırım vallahi.
Sana bir kötülüğü dokundu mu?
Bana ne kötülüğü dokunacak? Ben bir ırgat adamım. Çiftim çubuğum yok ki bakkal Mehmet elimden alsın. Biz ırgat adamız, evet. Velakin çete de olduk.
Keyfine bak hemşerim. Hayvan yerini buldu, rahattır.
Sağ ol.
Yalnız senin beygirin boynu yaralı. Hem de taze yara.
Ya, biçtiler oğlum boynunu.
Pek inatlaşmam ama kılıç yarasına benziyor.
İyi bildin. Hani beygirlerin üzerinde göğüs göğüse gelince ya Allah dedim, birini devirdim. İkincisi sağa çark etti, kılıcını salladı o ara. Eğildim. Demir omuz başımı yalayıp oğlumun boynu biçti.
Yolda eşkıyaya mı çattın yoksa?
Neyin eşkıyası?
Ee, nerede oldu bu dediğin?
Nerede olacak Yenişehir'de?
Yenişehir'de ne var?
Muharebe mi?
Siz benimle zevkleniyor musunuz yoksa?
Vallahi değil hemşerim. Ayıp değil ya, bilmiyoruz. Belki de ayıp.
Teller cümle cihana duyurdu. Siz duymadınız mı koca muharebeyi?
Son tipi de bizim telin direği yıkıldı. Maniple de bozuk zaten.
İnsan hemen onarmaz mı? Allah Allah.
İşte düne kadar diz boyu kar. Sonra bir türlü elimiz deyip... Yani gelip geçen trenlerden... Onlar da durmaz zaten bizim istasyonda. Sonra top sesleri falan... Bir yerlerde muharebe olduğunu kestirebiliyorduk ama... İşte.
Allah Allah.
Neyse. Beygirin teri iyice kurumadan bir bakayım da ayağına. Sonra direğineyi de onarırız el birliğiyle.
Ben de geleyim.
İyi ya.
Millicilerden olduğu ne malum.
Nasıl yani?
Benden söylemesi.